Merhabalar. Son günlerde bütün televizyon ekranlarında, bütün gazete sayfalarında, bütün dergilerde hemen herkesin tartıştığı tek bir konu var. Koronavirüs salgını veya başka bir tabirle pandemi. Yani bütün dünya çapında bütün devletlerin ve toplumların etkilendiği ciddi bir güvenlik sorunu olarak karşımıza çıkan bir sağlık sorunu. Bu sağlık sorunu her ne kadar Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkmış olsa ve Çin'in ekonomisine ve e, toplumuna ciddi bir e, zarar vermiş olsa da bugün itibariyle gelinen noktada bu pandeminin en çok etkilediği, en çok darbe indirdiği kıta Avrupa kıtasıdır. Özellikle Avrupa kıtasının e, güneyinde yer alan ülkeler bu pandemiden en fazla etkilenen devletler oldular. Bu devletlerin başında İtalya, Fransa ve İspanya gelmekte. yirmi binin üzerinde her bir ülkede insan şu ana kadar hayatını kaybetmiş. Onun yanında İngiltere ve benzeri bazı devletlerde de e, tehlike çanları çalmaya devam ediyor. Peki bu pandemi Avrupa siyasetini, Avrupa Birliği'nin geleceğini ve Avrupa kıtasındaki siyasetin geleceğini nasıl etkileyecek? Avrupa kıtasında iki bin sekizden beri Avrupa Birliği'ne yönelik çok ciddi eleştiriler yapılmaya başlandı. iki bin sekizdeki ekonomik kriz, daha sonra Orta Doğu'da Arap isyanları ve devrimlerinin beraberinde getirdiği mülteci dalgası sonrasında ortaya çıkan göçmenler sorunu, daha sonra İngiltere'nin birlikten ayrılması süreci, Brexit olayı, daha sonra Avrupa'nın farklı ülkelerinde ortaya çıkan aşırı milliyetçi, ırkçı, yabancı düşmanı rejimler ve en sonda bu pandemi, yani koronavirüs kovid on dokuz hadisesi. Acaba şu soru sorulabilir mi? Bu pandemi Avrupa Birliği'nin tabutuna çakılacak son çivi olabilir mi? Şu anda Avrupa'nın özellikle güneyindeki ülkelerin en çok tartıştığı bir konu olarak karşımızda duruyor. Yaşananlara bakılırsa İtalyan ve Fransız, İspanyol siyasetçilerinin genel manada Avrupa Birliği'ne güvenlerini kaybettiklerini görüyoruz. Görüntülere de yansımıştır ki bazı ülkelerde siyasetçiler Avrupa Birliği'nin bayrağını indirip yerine kendi ülkelerinin bayrağını asar hale gelmişler. Peki bu neden oldu?
Az önce ifade ettiğim iki bin sekizdeki ekonomik krizden bu yana Avrupa'da yepyeni bir siyasal fay hattı ortaya çıkmıştır. Ve bu fay hattı dediğim bu pandemi süreciyle beraber çok geri dönülemez bir noktaya varmış oldu. O da güney ülkeleriyle kuzey ülkeleri arasındaki fay hattıdır. Genel manada bakıldığında kuzeyli ülkeler çok daha güçlüdürler. Daha az etkileniyorlar hem ekonomik krizden hem mülteci dalgasından, hem bu aşırı milliyetçi siyasetten daha az etkilendiler. Günümüzde de bu pandemiden daha az etkileniyorlar. Yani kısacası bütün bu sorunlar söz konusu olduğunda güneyli ülkelerin çok daha büyük e, badirelerle karşı karşıya kaldığını, daha büyük darbeler aldığını görüyoruz. Ve her birisi, her bir sorun, her bir meydan okuma, her bir kriz bu güneyli ülkelerin Avrupa Birliği'ne güvenlerini biraz daha sarsmıştır. Bugün itibariyle Avrupa'da bu pandeminin en çok etkilediği bazı önemli kırılgan kesimler var. Bu da zaten bu genel parçalanmış siyasetin üzerine tuz biber ekmekte. Onların başında yaşlılar gelmekte. Siz de haberlerde izliyorsunuz. Mesela Fransa gibi bir ülkede yüzde altmışı pandemiye yakalanmış olan huzur evlerinde kalan insanlar hastanelere bile götürülmüyor. Artık insanlar kaldıkları yerde hayatlarını kaybeder hale gelmişler. İngiltere'de benzeri bir durum, diğer Avrupalı ülkelerde manzara çok farklı değil. Bir başka önemli kırılgan nüfus göçmenlerdir. Yani pek çok yerde sağlık e, güvenliğinden mahrum olan fakir kesimleri oluşturan bu insanların ciddi bir ikilemle karşı karşıya kaldıklarını görürüz. Hatta bazı yerlerde geldikleri yere geri dönme çabası içerisinde olan insanlarla karşı karşıya kaldığımızı görürüz. Yani Afrika kıtasına gitmeye çalışan, bu hastalıktan kurtulmak için geldikleri coğrafyalara, bölgelere, geri kalmış ülkelere yeniden geri gitmeye çalışan insanlar var. Öbür tarafta sosyal e, güvenlikten e, nasibini almayan evsizler var. Yaşadıkları sokaklarda hayatını kaybeden insanlar var. Bunun gibi kırılgan pek çok kesim Avrupa'nın geleceğinde ciddi bir sorun olarak varlıklarını devam ettirecekler gibi görünüyor. İşte bu pandemi bütün bu konuları ve sorunları Avrupa'ya yeniden hatırlatmış. Eğer Avrupa Birliği bunu çok derinlikli bir şekilde tartışıp bu sorunların üstesinden gelmezse Avrupa Birliği'nin de geleceği tehdit altındadır demektir. Bütün bu krizlerin Avrupa'da ortaya çıkan yabancı düşmanı, aşırı milliyetçi siyaset akımları ile beraber düşünüldüğünde Avrupa'nın pandeminin ötesine giden çok daha büyük bir krizle karşı karşıya kaldığını söyleyebiliriz. Hepinize iyi günler diliyorum.